Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Zula'da bedava hediye kodu arkadaşlar. 2004 güncel Kasım kodları arkadaşlar, dikkatli dinleyin. Ben bu videoya geçmeden önce abone like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu önemli. Abone like atana sevinirim. 2000 abonede hesap vereceğim. Hesap isteyen yazabilirsiniz. 2000 abonede hesap veriyoruz. Evet arkadaşlar, Zula bedava hediye kodu 2004 arkadaşlar. Altımızda app'in kodu diyor arkadaşlar. Bu yazdığı gibi okuyabilirsiniz. Şimdi bedava hediye kodu oldukça popüler ve türünde videona Zula oyuna ait halen geçerliliği bulunan hediye kodları numaralarını sayfamızda ücretsiz bulabilirsiniz. Zula hediye kodları ve altın kodları kullanarak kazandığımız ve bakiye altın diyor arkadaşlar. Zula altını ZP diyor. Bu yazdığı gibi ücretsiz paylaştığımız Zula bedava hediye kodu çok amaçlı olarak kullanmanız mümkündür diyor arkadaşlar. Bu yazdığı gibi kullanmak mümkünmüş. Kullanacağınız Zula app'in kodlarını elde edeceğiniz bakiye otomatik olarak altın veya para şeklinde hesabınıza sıkmaktadır diyor. Bakiye üzerinde A47, M41, Sıcari 1, MP5 ve silahlı yani bunlar silah olması lazım. Silah bunlar. Evet, şimdi arşivimizde en çok sayılı Zula ücretsiz hediye kodu, Zula altın kodları bilgili olduğu buraya söylemek istiyorum. Bu kodlar N1, 11 11, 100. gibi fırsatlardan elde ettiğimiz kodlardır. Evet, normal şartları ücretli satılan Zula hediye kodları bilgilerini her gün ücretsiz olarak bu sayfada sizlerle. Dur pardon, ne geldi bu bildirim acaba? Bizden değilmiş. Bu da yazdığı gibi arkadaşlar, okuyabilirsiniz bunu. Okuyabilirsiniz. Çok uzun yazıyor zaten. Zula bedava hediye kodu 2004 arkadaşlar. Bunlar kod. Zula bedava hediye kodu. Aşağıdaki yer alan hediye veya promosyon kodları. Ekim ile Ekim ayı itibariyle hemen tamamen güncel çalışan kod bilgileridir. Bunlar çalışıyor arkadaşlar. Bunlar Ekim kodu diye ama Kasım, şu an Kasım ayındayız. Çalışır herhalde. Şimdi bunlar da ne kodu? Bunlar farklı arkadaşlar. Bu da farklı yazı. Bu da bedava altın kodu diyor. Şunlar bedava altın koduymuş. Bak karıştırma. Karıştırmayın. Bunları karıştırıyorsunuz. App'in kodları 2004 diyor. App'in kodlarıymış arkadaşlar bunlar. Yani app'in kodları diyor. Bunlar app'in kodu. Yani şifresi mi acaba? Şimdi Yukarıda ücretsiz paylaşım yaptığınız Zula bedava Epic kodlu şifresi. Aa, şifresiymiş bu. App'in şifresiymiş. Hediye kodları sürekli güncelleyerek her zaman bir konu çalışan kodlar eklenecektir. Çalışan ve güncel kod bulabilmek için konumuzu her gün günün belli saat aralığında sürekli ziyaret etmeyi unutmamalısınız. Ayrıca yukarıda kodları nasıl kullanacağınızı biliyorsanız aşağıdaki adımları izlersiniz. Bak, kodları nasıl kullandığını söylüyor. Kodları nasıl kullandığını arkadaşlar. Onun kodları nasıl kullandığını söylüyor şimdi. Bedava kodu kullanmak. Nasıl kullanıyormuş bu kodları arkadaşlar? Hediye kodları kullan başlamak için öncelikle hesabınıza giriş işlemi sağlayın. Aşağıdaki adımları uyarlayın. Ayrıca doğrulanmadı. Çalıştığı hatalar almamak için lütfen kodları yazarken büyük küçük harflere dikkat edin diyor. Bak, aşağıya dikkat edin diyor. Onun için app'in bölümü giriş yapın diyor. Açılan sayfada hediye kodum var sekmesine tıklayın. Bak şurada yazı gibi. Hediye kodum var ya, ona tıklayacak mısınız arkadaşlar? Gelene pencere yukarı bulunan kodlardan hangi birini kopyalayın yapıştırın diyor. İşlemler bu kadardır. Kodların hesabına yansımasına 1-5 dakika arasında zaman alacağını unutmayın diyor. Böyle Zula bedava hediye kodu 2004 6 Zap'in esinleri konumundan sonuna gelmiş bulunuyoruz. Düşüncenizi bize sormak istediğiniz soruları alt kısımda bulunan yorum kısmına yazabilirsiniz diyor. Evet, bunları unutmayın arkadaşlar. Bak bu üstü kod var. Şey kodu var. Jalot Krakow SD kodu da var. Wolf Team de var. Nakit kodları da var. Wolf Team biliyorsunuz. Arkadaşlar Wolf Team bilen vardır bak. Wolf Team o da oyun aslında da. Bunun kodu da varmış galiba. Wolf Team. Yakında Wolf Team başlayacağım bakalım. Bu bizi bilgisayar kaldırmıyor. Nakit kodları diyor arkadaşlar. Bize kurması Zula'ydı. Evet bak buraya ben nasıl geldim? Anlaşıldı. Bak şuraya yazıyorsunuz bak. Zula bedava koyuyorsunuz. Şuraya arkadaşlar en üstteki tıklıyorsunuz. Bu galiba işte. Ben buna girdim. Bu Kasım ayı kodları. Başka bir şey zaten yok. Başka bir şey yok arkadaşlar. Zula kodu nereden alınır? Ana fazla bir şey yazmıyor. Bu kadar galiba arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atın bak. Like düşmüyor. 2000 yapmam lazım bak. 2000 abone hedefim. Hedef 2000 abone yaparsam memnun kalacağım. Hesap vereceğim dedim. Hesap isteyen abone like atsın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.